Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz benim doğum günüm olmuştu. Ee, doğum günümü sürpriz bir şekilde kutladılar. Onu çekemedim, kusura bakmayın ama fotoğraflar var. O yüzden Wednesday'li yapmıştım ben şeyimi, doğum günümü, o yüzden elimde var. Çok güzel. Pasta değil bu arada. Ama durmuyor, sinir oldum. Heh. Arkadaşlar şimdi ben, bana doğum günümde gelen hediyeleri açacağız. O zaman başlayalım. Önce kişileri söyleyeceğim bu arada. <laughs> Bildiklerime. Bunu kim aldı bilmiyorum. Bir parfüm şöyle. Little Girl. Küçük kız. Oha, baya güzel kokuyor. Çok güzel. on üzerinden on. Bu arada puanlıyorum. on üzerinden on veriyorum. Bunları arkadaşlar Niko aldı. Hatta açayım şunu. Şöyle bir siyah pasta almış bana. Ay, çok güzelmiş. Bak arkası böyle. Koyuyorsun böyle kalıyor. Çok güzel. Çok güzel. Sonra Niko bana şöyle bir defter almış, yanar dönerli. İçi nasıl bakalım. İçi bembeyaz çizgili. Sonra bir tane anahtarlık almış şöyle, çok tatlı. Bir tane de notlarımı yazabilmem için şöyle not tutacaklar almış. Bunları yapıştırıyor. Tamam. Bunları on üzerinden tabii ki on veriyorum. Çok seviyorum çünkü. Hediyeleri güzel. Şimdi kıyafetlere geçtik. Daha geçmedik ya da. <laughs> Karar verelim. Şimdi Pelin bana bunları almış arkadaşlar. Blackpink dergisi ve böyle bir kalem. Önce kalemleri göstereyim. Pelin, öpüyorum buradan. Ben Blackpink dergisi almış arkadaşlar. Şöyle kartlar çıktı. Bir de stickerlar. Arkadaşlar bir de şey çıktı bana. Şöyle bir takvim. I like girl. Tamam. on üzerinden on veriyorum bunlara. Kalemi daha açmadım ama şimdi de açmayacağım. Geçelim buna. Meryem. Yok, Meryem almamıştı. Bunu kim aldı bilmiyorum. Planlayıcı. Defter var bir tane. Planlayıcı var. Çok güzel. Evet. Mükemmel. Arkası da böyle. on üzerinden sekiz veriyorum buna. Çünkü rengi çok fazla beğenmedim. Ama güzel. Çok güzel. Şimdi <laughs> kıyafetleri daha geçtik mi? Geçmedik. Benim için çok değerli olan Ada arkadaşım bana Aa, dur takayım. Şunu çıkarıp takayım. Açayım hatta.
Çok güzel. Bu arada arkadaşlar yeni şey aldım. Lipstick bir şey bir şey. Lipstick değil ama. Kapattım. on üzerinden on veriyorum tabii ki. on üzerinden yüz veriyorum. Şimdi geri takayım. Çok seviyorum ben. Kıyafetlere geçtik arkadaşlar. Şunlar takım olarak Ela'dan geldi. Ela'yı da öpüyorum. Böyle bir tane eşofman. Bele bele bir tane tişört. Çok güzel. Akşam akşam bir de keyfim yok, size video çekiyorum. <laughs> on üzerinden on veriyorum yine. Buna bayıldım ben. on üzerinden on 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 on. Tamam, bayıldım. Arkadaşlar en bayıldığım kıyafeti göstermek üzereyim şimdi. Nil almış. Nil'i burada öpüyorum. Böyle bir kıyafet. Şuraları açık. Ve altına böyle bir pantolon. Çok güzel. on üzerinden yüz. Böyle bir eşofman geldi. Pembe. on üzerinden on yani. Arkadaşlar buna bayıldım. Butik der. on üzerinden on. Her şey on veriyorum çünkü çok seviyorum. Bunu Pınar almış arkadaşlar. Nike. Şöyle. Bu tarafı da böyle. on üzerinden on çünkü gerçekten Nike çok seviyorum. Yani bir tane de şu var, bitti zaten. Ondan sonra denedim. Bunu bayıldım arkadaşlar. on üzerinden on. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sıradaki video ne olsun yorumlara yazın. Olur mu? Tamam. O zaman sizi bay bay diyorum. Ama abone ol. Bak görüyorum seni hala. Kızım videoyu atlama. Direkt abone ol. Beğen, izle. Alo, kime diyorum ben acaba? Hadi. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Tamam. O zaman görüşürüz.